I tell you love, I love from above.
Selam YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir mod videosuyla daha karşınızdayım. Bu mod sayesinde artık hem chestleri hem de komut bloklarını klonlayabileceğiz. Komut blokları özellikle Minecraft Pocket Edition'ın 1.0.5 sürümüyle gelmişti ve bu özellik yine Minecraft Pocket Edition 1.0.5 ile çalışacaktır bu mod sayesinde arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum, komut blokları özellikle map yapımcıları, harita yapımcılarını ilgilendiriyor. Çünkü içerisine yazdığınız komutlar bazen çok uzun olabiliyor ve aynı komut bloğundan bir tane daha kopyalamak isteyebileceksiniz arkadaşlar. Bunu şimdi sizlere nasıl olduğunu göstereceğim ama öncelikle elimize ya da envanterimize arkadaşlar komut bloğunu nasıl alacağımızı görelim. Şimdi komut bloğunu almak için hemen buraya arkadaşlar şu komutu ya da arkadaşlar kodu yazıyorsunuz. Give diyoruz. Give yazdıktan sonra buradan et işareti P bırakıyoruz. Buraya isminizi de yazabilirsiniz, fark etmez ama daha sonra command yazıyoruz. Alt tire bırakıp blok yazdıktan sonra bloğumuzu elimize alacağız ya da envanterimize blok, bir saniye olmadı. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. İleri diyorum ve envanterime şöyle bakmak istiyorum. Envanterimden komut bloğunu almam lazım. Komut bloğunu aldım arkadaşlar. Tabii ki envanterimden bir tane de chest almak istiyorum ve aynı zamanda bir tane de demir kılıç almak istiyorum. Demir kılıcı aldım. Chest'i de alayım şöyle. Hemen chest'i de alayım çünkü chest'le de ilgili bir şeyler göstereceğim. Normalde arkadaşlar komut bloğunu yere spawn ettiniz. İçerisine çok uzun bir kod yazdınız. Tabii ki her komut bloğunun içerisine aynı kodu yazmak sizi yorabilir ya da sıkabilir. Mesela ben kısa bir kod göstereceğim. O kadar uzuna gitmeyeceğim. Diyelim ki time set night yapalım. Night yaptık arkadaşlar. Time set night olmadı. Bir saniye. Tamam. Şimdi bu kodu, bu komut bloğunu bu kodla birlikte nasıl kopyalayacağız ve tekrar başka yerde kullanmak istediğimizde nasıl değerlendireceğiz? Bu komutu yazdık arkadaşlar. Geriye çıkıyorum. Ben buradan çıktıktan sonra demir kılıcı almak istiyorum. Demir kılıcı aldıktan sonra komut bloğunun üstüne bir kere vurmamız durumunda komut bloğunu kopyalayacağız. Yani şöyle olacak. Vuruyorum, kopyaladık arkadaşlar. Gidiyorum, komut bloğunu kopyalandıktan sonra başka yere koyuyorum. İçerisindeki komutla birlikte başka yerde kullanmak istiyorum. Şurada kullanmak istiyorum. Buraya spawn ediyorum. Hemen içerisine bakmak istiyorum. İçerisine baktığımda da time set night olarak komutumuz aynen duruyor arkadaşlar. Yani bu mod sayesinde komut bloğunu arkadaşlar şöyle kullanacaksınız. Bir tane kodu yazdınız ve aynı kodu kullanan başka bir komut bloğu daha oluşturmak istiyorsunuz. Bu sayede üstüne bir kere kılıcınızla vurduğunuz andan itibaren kopyalanmış olacak. Elinizde kopyalanmış bir komut bloğu olacak. Bunu başka yere spawn ettiğinizde aynı kodu içeren bir komut bloğu daha oluşturacaksınız. Yani bundan yüzlerce yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle map yapımcılarının işine geleceğini düşündüğüm bir komut bu. Aynı zamanda komut bloğunu kullanmak istemiyorum, ben chestlerle ilgileniyorum diyorsanız arkadaşlar şöyle yapacaksınız.
Chest'i yere bıraktınız. Hemen chest'in içerisini açıyoruz ve içerisine bir tane komut bloğu, bir tane şundan koyalım, bir tane de meşale koyalım ve 3 tane item koydum. Siz burayı doldurabilirsiniz, fark etmez arkadaşlar. Itemları koyduktan sonra hemen şuradan demir kılıcımızı alıyoruz. Demir kılıcı aldıktan sonra arkadaşlar chest'in üstüne bir kere vurmamız durumunda bu chest'i kopyalamış olduk. Şimdi kopyaladığımız chest'i dilediğimiz her yere götürebiliriz ve kullanabiliriz. Ben diyelim ki şuraya da aynı chest'ten bir tane daha katmak istiyorum. Yani içerisinde bulunan itemlardan aynı chest'ten bir tane daha kattım. İçerisine bakıyorum ve görmüş olduğunuz gibi komut bloğumuz ve orada arkadaşlar aynı zamanda wood planks item'ımız ve aynı zamanda meşale item'ımız da içerisinde yer alıyormuş. Yani bu mod sayesinde dilediğiniz gibi hem komut bloklarını hem de chest'leri klonlayabileceksiniz. Yani kopyalayabileceksiniz arkadaşlar. Dilediğiniz her yerde değerlendirebileceksiniz. Özellikle komut bloğunu map yapanlar için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani map yapımcılar komut bloklarıyla aynı kodları kullanarak tekrar tekrar yazmaktan sıkılabilirler. Bu mod sayesinde mapleri yaparken arkadaşlar tabii ki komut bloklarını klonlayarak çok daha kolay ve hızlı bir şekilde işlemlerinizi halledebileceğinizi düşünüyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. İndirme linkini açıklamalarda vereceğim. Hatta şöyle göstereyim, nasıl kurulacağını da sizlere göstereyim arkadaşlar. Block Launcher kullanarak bu işlemleri yapacağız. Modumuzu kurmak için şunu yapıyoruz. Öncelikle ana menüye dönmek istiyorum. Ana menüye döndükten sonra normalde arkadaşlar indirme linkini açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Burada şöyle yaptım, ekran çevirim tabii ki sizlere daha güzel görünmesi için. ZArchiver'ı veya herhangi bir dosya yöneticisini açın. Download indirilenler kısmında Block Data Parser versiyon 1.0 olarak burada görüyorsunuz. Bunun üstüne dokunun, APK bu zaten arkadaşlar. Tıpkı bir APK yüklüyormuşsunuz gibi bunu da kuracaksınız. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Bunu kurduğunuzu varsayıyorum. Ben kurmuyorum. Zaten kurmuştum. Kurduktan sonra arkadaşlar ana menüye dönün. Block Launcher isimli uygulamanızı başlatın. Hepsi bu kadar. Block Launcher uygulaması da tabii ki Minecraft Pocket Edition için Google Play Store üzerinde ücretsiz olarak indirilebilir arkadaşlar. Ücretsiz sürümü mevcut. Block Launcher'ı açtığınızda zaten kullanmaya başlayacaksınız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.